100 mililitre bir göz çevresinden bahsedeceğim bugün. Atopik ciltlere özel Bioderma'nın Atoderm Intensive Eye. 3 tane görevi var. Aslında 3 tane etkisi olan anında yatıştırıcı, nemlendirici ve besleyicidir. Birinci etki burada gördüğünüz üzere yatıştırıcıdır. Sakinleştirici ve dinlendirici. İkinci etkisi onarıcıdır. İçinde özel bir patentle, o teknolojiyle onarım sağlar. Üçüncüsü de temizleyicidir. Makyajı, kiri, tozu hepsini temizler. Özellikle atopik ciltler dediğim çok kuru, işte gözleri kaşıntılı, göz kapaklarında pullanma, kaşınma yaşayanlar, hassasiyet yaşayanlar, teskin edici, sakinleştirici, dinlendirici, iritasyon önleyici muhteşem bir göz çevresi kremidir. 24 saat nemlendirme sağlar. Özellikle cildin gözlerinde kaşıntı, kuruluk, ince çizgiler olanlar için önemli tavsiye ederim. Üstelik diğer göz çevreleri hep 15 milimken bu 100 milimdir. Dikkatinizi çekerim. O yüzden atopiye eğilimli hassas göz çevresi için önerebileceğim en profesyonel göz çevresi kremidir. Zaten Atoderm ailesini atopik ciltler için bilmeyenler yoktur. Kısaca bu mesela kaşıntılı ciltler için temizleme jeli, bu kuru ciltler için temizleme jeli, bu normal kuru ciltler için çok güzel bir nemlendirici, bu da kaşıntılı.